Merhaba, Sinir Ötesi kanalına hoş geldiniz. Bugün Afrika boynuzunda kendi kaderini tayin etmiş ancak uluslararası alanda tanınmayan bir ülke olan Somaliland'ı keşfedeceğiz. Somaliland, Somali'nin kuzeybatısında yer alan, bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığını ilan etmiş ancak henüz hiçbir ülke tarafından resmen tanınmamış bir bölgedir. Bu video, Somaliland'ın benzersiz tarihini, coğrafyasını, siyasi yapısını, ekonomisini ve kültürünü derinlemesine inceleyecek. Somaliland'ın tarihi antik çağlara kadar uzanır. Bölge eski Mısır ve Roma İmparatorluğu ile ticaret yapan Punt diyarının bir parçası olarak kabul edilir. İslam'ın gelişiyle birlikte bölgeye Arap tüccarlar yerleşmiş ve İslam kültürü yayılmıştır. on dokuzuncu yüzyılda İngiliz İmparatorluğu stratejik konumu nedeniyle Somaliland'ı himayesi altına alarak İngiliz Somaliland'ını kurmuştur. Bu dönem bölgenin modern siyasi kimliğinin temellerini atmıştır. bin dokuz yüz altmış yılında İngiliz Somaliland'ı bağımsızlığını kazanmış ve kısa bir süre sonra İtalyan Somaliland'ı ile birleşerek Somali Cumhuriyeti'ni oluşturmuştur. Ancak bu birleşme Somaliland halkı için beklentileri karşılamamış ve merkezi hükümetin baskıcı politikaları nedeniyle büyük hayal kırıklığına yol açmıştır. Özellikle bin dokuz yüz seksenlerde Siad Barre rejiminin Somaliland'a yönelik ayrımcı ve şiddet içeren politikaları bölgede büyük bir direniş hareketini tetiklemiştir. bin dokuz yüz doksan bir yılında Somali'deki merkezi hükümetin çöküşüyle birlikte Somaliland kendi bağımsızlığını ilan etmiştir. O günden bu yana Somaliland kendi hükümetini, ordusunu, para birimini ve demokratik kurumlarını kurarak istikrarlı bir yönetim sergilemiştir. Bölge, Somali'nin geri kalanındaki çatışmalardan büyük ölçüde uzak kalmayı başarmıştır. Somaliland'ın coğrafyası kurak ve yarı kurak arazilerden verimli kıyı şeritlerine kadar çeşitlilik gösterir. Başkenti Hargeisa, ülkenin en büyük şehri ve ekonomik merkezidir. Berbera Limanı bölgenin önemli bir ticaret kapısıdır ve Etiyopya gibi denize kıyısı olmayan ülkeler için stratejik bir geçiş noktasıdır. Ülke, doğal kaynaklar açısından zengin olmasa da hayvancılık ve küçük ölçekli ticaret ekonominin temelini oluşturur. Somaliland'ın siyasi sistemi çok partili demokrasiye dayanır. Düzenli olarak yapılan seçimler bölgenin demokratik olgunluğunu göstermektedir. Ancak uluslararası tanınma eksikliği Somaliland'ın ekonomik kalkınmasını ve uluslararası ilişkilerini sınırlayan en büyük engeldir. Tanınma arayışı Somaliland dış politikasının ana eksenini oluşturmaktadır.
Somaliland kültürü, Somali kültürüyle birçok ortak noktaya sahiptir. Ancak kendine özgü gelenekleri ve kimliği de vardır. Halkın büyük çoğunluğu Sünni Müslümandır ve Somali dili konuşulur. Şiir, müzik ve hikaye anlatıcılığı Somaliland kültüründe önemli bir yer tutar. Misafirperverlik ve toplumsal dayanışma Somaliland toplumunun temel değerlerindendir. Somaliland'ın geleceği uluslararası tanınma çabalarına ve bölgesel istikrara bağlıdır. Bölge, kendi ayakları üzerinde durma ve demokratik değerleri koruma konusunda önemli adımlar atmıştır. Ancak uluslararası toplumun desteği olmadan tam potansiyeline ulaşması zor görünmektedir. Bu bilgilendirici videonun sonuna geldik. Somaliland hakkında daha fazla bilgi edinmek veya bu konudaki düşüncelerinizi paylaşmak isterseniz yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.